Yeşim, geçmiş olsun kızım, hastanedeymişsin.
Demek öğrendiniz. Üzgünüm Necip Bey, geç kaldınız ama. Bu saatten sonra değiştirebileceğiniz bir şey yok.
Gel kızım, konuşalım seninle biraz.
Hiç nutuk falan çekecek durumda değilim. Başka zaman konuşalım olur mu? Uyumak istiyorum.
Kızım, bir kere de itiraz etme. Bir kere de laf dinle be kızım.
Peki. Buyurun. Kısa sürsün ama. Evet, sizi dinliyorum.
Otur şöyle kızım. Şu kindarlığı, kinayeli tavırları bir tarafa bırakıp öyle konuşalım. Nasılsın? Ağrın falan var mı?
Hayırdır Necip Bey? Ne oldu bir gecede size böyle? Vahiy falan mı indi yoksa? Ne bu ilgi? Ben alışkın değilim böyle şeylere.
Hasbinallah! Şu yılan dilini çıkarmadan iki kelam edemeyecek miyiz seninle?
Eğer gerçek amacınızı öğrenirsem belki daha rahat olurum Necip Bey ha? Malum, şimdiye kadar sizinle öyle çok insani ilişkiler kuramadığımız için.
Doğru. Hala haz etmiyorum senden. Ama her ne kadar tasvip etmesem de torunumu taşıyorsun. Aramızdaki bağ istesek de istemesek de bu bebekle mühürlendi.
Demek ateşkes ilan etmeye karar verdiniz ha?
Sen hala işin tezifindesin. Ama o bebek benim de kanımı taşıyor. Bu sebeple sağlığı, gelişimi, doğumu, her şeyi beni yakından alakadar ediyor. Senin bu konudaki kabiliyetinden endişe etmeme rağmen bir anne olarak üzerinde düşeni yapmanı istiyorum.
Necip Bey, siz beni bu kadar düşünmeseniz de bir dede olarak kendi üzerinize düşeni yapsanız nasıl olur? Mesela Çınar'ı o gereksiz kadından ayırsanız da kendi bebeğini babalık yapmasını sağlasanız. Yoksa sizinle aramızdaki dostluk çok fazla uzun sürmez Necip Bey. Benden söylemesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.